Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün arkadaşlar premium sandık kuponu açacağım arkadaşlar. Şuna geç diyelim. Evet arkadaşlar, onunla açacağım evet arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Açtım. Evet arkadaşlar, geliyor. Hadi lan, güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver bana. Hadi. Tava deseni. Tava deseni. Afiyet olsun tava deseni. Hadi. Etek verdi. Oo! Panziskain başlığı, bu nasıl bir isim? Bir etek verdi. Eteği niye veriyorsun ama çok güzel. Aa, Royal Pass yirmi bir oldu. Niye lan? Neyse boşver. Oha. Başlığa bak. Wow. Tava deseni. Bir dakika. Kendimden geçtim. Abicim nasıl bir tava desenim var ya. Afiyet olsun bir tava desenimi. Sizin mantığınıza tüküreyim. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Ee, P U B G'de e, kaç aydır desem, nereden baksanız iki üç aydır biriktiriyordum bu premium sandık kuponlarını. Ve açtım. Biraz kötü şeyler verdi. Biraz güzel şeyler verdi. Bir ben şey bekliyordum arkadaşlar. Bir dakika. Ben bir kıyafet bekliyordum. Yani bir bomba verebilirdin yani. Bir kıyafet verebilirdi. Ama vermedi. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.